iki bin yirmi üç Ocağın birinden bugüne kadar e, yangına bin sekiz yüz yetmiş dokuz tane yangın olayımız var. E, fakat diğer olayları toplarsak e, araba kurtarma, trafik kazaları, intihar e, girişimleri, diğer olayları eğer toplarsak sel baskınları vesaire e, yedi bin dokuz yüz küsur e, olayımız var. Bunlar hepsi de tabii ki ihbarlarımız yüz on iki çağrı merkezi üzerinde bize bildiriliyor. Bizim bu bölgede doğrusunu istersen e, yangına olaylara gittiğimizde e, yani yol verme konusunda bazen sıkıntı yaşıyoruz. E, geçiş üstünlüğü ambulanstan sonra bize ait. O yüzden mutlaka yol verme konusunda e, duyarlı olmamız lazım. Vatandaşın duyarlı olması lazım. Asılsız ihbarlar genelde bütün Türkiye'de olduğu gibi bizim de e, en çok şikayet ettiğimiz bir şey. Orada asılsız ihbarlar hem zaman kaybı oluyor hem efendime söyleyeyim meşguliyet oluyor. Bizim e, yalan ihbarlara gittiğimiz zaman eğer yalan, ihbar yalansa dolayısıyla biz burada hem zaman kaybediyoruz hem personeli ve araçlarımızı gereksiz bir şekilde olay mahalline, yani ihbar verilen mahalle göndermiş oluyoruz. Yani yangın ihbarı e, aynı kişi tarafından e, bir kişiye ihbar veriyor. Aynı yangın için birkaç kişi daha ihbar veriyor fakat e, yanlış adresler veriliyor. Dolayısıyla bu çelişki oluyor. Bir aracımız oraya gidiyor, bir aracımız oraya gidiyor. Gidiyor bakıyor yalan ihbar. E, bazen e, özel kişisel e, İhtiyaçlarını da e, ihbar olarak bize yönlendiriyorlar. Efendim tavuğum kaybolmuş, ineğim kaybolmuş bilmem ne gibi şeyler. Bunlar asli görevimiz değil. E, kurtarma amaçlı bir şeyse tabii ki müdahale edeceğiz, tabii ki gideceğiz ama e, bizimle ilgili alanımıza girmeyen ihbarlar bile geliyor. Maraş depreminde biz Malatya'da görevliydik. Malatya'ya görev verildi. Biz burada ikinci depremi Bingöl civarında yakalandık. Yani ilk oraya yetişen ekiplerin başındaydık biz. Biz gece oraya vardığımızda e, tamamen ekipler hiç dinlenmeden hemen olaya müdahale ettik. Münferit olarak başladık. Ondan sonra programlı bir şekilde e, oradaki e, organizasyonlardan aldığımız listeyle biz müdahale ettik. Biz Çin ekibiyle çalıştık, Malta ekibiyle çalıştık. yirmi yedi kişilik bir kurtarma ekibi yaklaşık on bir, on bir gün orada e, enkaza girdik. E, kırk dokuz tane canlı çıkarttık, yetmiş tane de e, vefat etmiş vatandaşı çıkartmış olduk. İhbar geldiği zaman e, yaklaşık e, otuz saniye içerisinde araçtan çıkması lazım. Yani e, mutlaka azami kırk saniye diyelim. kırk saniye içerisinde birinci ekip çıkıyor. Ondan sonra ikinci ekip eğer ihtiyaç varsa ikinci ve üçüncü ekipler hemen e, devam eder. Onlara takviye olarak giderler. İtfaiyecilerin en ufak bir hatası bütün Türkiye, belki dünya bile konuşur ama başarılarını e, çok fazla konuşulmuyor. Başarıları konuşulmuyor. Bizim burada bütün e, ihbarlarımız kayıt altındadır. Gerek yüz on iki çağrı merkezinde gerekse bizim birimlerde kayıt altına alınıyor. O yüzden kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. İtfaiye araçlarının boş kalması yasak. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani itfaiyeciler görünmez kahramanlardırlar. Ateş savaşçılarıdırlar. Sadece ateş değil, trafik kazaları, e, efendime söyleyeyim deprem, doğal afetler, sel baskınları, e, ondan sonra arama kurtarma, trafik kazaları dedim. E, bunlara hepsine de müdahale bizim asli görevlerimiz arasında. E, Eylül, Ekim ve Kasım ayları bizim e, baca temizleme e, sezonumuzdur. E, orada da vatandaşlarımız duyarlı olması lazım. Bu süreler içerisinde e, mutlaka yani çok cüz'i bir miktarla, yani yüz liralık bir karşılıkla onların bacasını temizlettiriyoruz. E, karbonmonoksit zehirlemelere karşı mutlaka bunda duyarlı olmak lazım. Yani genelde yaz mevsiminde e, ot yangınları çoktur bizim bölgemizde. E, çatı yangınları oluyor. Efendime söyleyeyim e, ev yangınları oluyor. E, yani bu senede sıcaklardan kaynaklanan e, yangınlar çok meydana geldi. Bütün Türkiye'de olduğu gibi bizim de e, bu sene en çok e, ot yangınları ve e, arazi yangınları meydana geldi. Yani sıcaklardan dolayı bütün Türkiye'de de bu e, yaşandı. E, itfaiye hazır kıtadır.
yirmi dört kırk sekiz çalışıyor. Dolayısıyla itfaiye biraz önem verilmesini istiyoruz. İtfaiye önemli bir kurumdur. Ee, o yüzden e, yani vatandaşımız yalan ihbarlar konusunda olsun veyahut da destek konusunda olsun mutlaka itfaiye biz can kurtaran ekibiyiz. Ee, biz hayatımızı riske koyuyoruz. Personelimiz hayatını riske atıyor. Sırf bir insan, insanların can ve mallarını kurtarmak için.